Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira oldu efendim. Tabii asgari ücretin e, tabii ki çok daha yüksek olmasını isterdik. Ama şöyle bir gerçek de var. Yani asgari ücretin sonu yok. yüz bin de yapabilirsiniz, iki yüz bin de yapabilirsiniz. Ama siz eğer alım gücünü bu kadar yüksek tutmaya devam ederseniz, ev kiralarında herkes kafasına göre bir fiyat belirler, elli bin, yüz bin liradan kapıyı açarlarsa, yani bu insanlar nasıl geçinsin ki? Öncelikle ekonomiyle ilgili e, geleceğin ekonomi bakanı olarak. Tabii. Bir de benim bir, bir, bir de yılbaşında biliyorsun bir, bir, bir milyon dağıtma hikayem vardı. Ben daha fazla ben herkese birer milyon dağıtıp ülkeyi şahlandırıyordum. Ben daha fazla konuşmayayım bu konuda. Bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Birer lira.